Tebrikler, bir kızınız oldu.
Neden üzgünsünüz doktor?
Çocuğunuz sonsuza kadar cildi hastalıklı kalacak.
Hadi kızım, eldivenlerimi taktım. Sargılarını açıp pansuman yapalım.
Bak anne, sen bile iğreniyorsun benden. Diğer çocuklar da iğreniyor. Neden böyleyim ben?
Olur mu kızım? İnsan çocuğundan iğrenir mi? Deme böyle.
Bana ne? İğreniyorsunuz işte. Elbise bile giyemiyorum. Herkes okula giderken ben gidemiyorum.
Kızım, dışarı çıkıp biraz hava alsan iyi gelir.
Herkes benden korkuyor. Bana kötülük yaparlar mı anne?
Olur mu öyle şey kızım? Kimse sana dokunamaz. Sen gönül rahatlığıyla gez dolaş.
Peki anneciğim. Ne güzel bir hava, gidip parkta oturayım.
Anam o da ne? Müzeden canlanıp kaçan zombiyi bulduk.
Bana mı dediniz amcacığım?
Dur orada, sakın kımıldama. Polis ekibine sesleniyorum. Mumyayı buldum. Çabuk parka gelin.
Yakaladım seni zombi mumya.
Beni nereye götürüyorsun amca?
Seni mezarına geri koyacağız.
Burada ölüler var. Korkuyorum polis amca.
Sen de bir ölüsün, hadi mezarına gir.
İmdat, yardım edin, ben mumya değilim.
Hava karardı. Allah'ım, bu kız nerede kaldı? Kızımın başına bir şey gelmiş olmalı. Lütfen bana söyleyin. Kızım nerede? Ona ne oldu?